Herkese selamlar. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte sindirim sistemine geçiş yapıyoruz. Beşinci ünitemize geçiyoruz arkadaşlar. Yani kitabın yarısı olmuş oluyor bu. Üçüncü kitabı yarılamış olduk böylelikle. Ee, yavaş yavaş artık ne yapacağız? Önümüzdeki ayda bitirmiş olacağız. Yani şunu demeye çalışıyorum. Şu anekdotu düşmeye çalışıyorum. Aman diyeyim, boşlamayalım. Boşlarsak eğer ki bu bugün beş ünite olur, yarın on ünite olur. Ondan sonrasında altından kalkamayız değerli dostlar. Bu sebeple de e, yani ayarında gitmekte fayda var. Yani aksatmayalım çalışmalarımızı. Sindirim sistemi ÖSYM'nin çok fazla zor soru göndermediği ama gönderdiği zaman da olabildiğince zorladığı bir konu. Uzun konulardan bir tanesi. Dolaşım sistemi gibi bu konuda uzun arkadaşlar. E, besinlerin kimyasal sindiriminden soru göndermeyi çok fazla seviyor. Onun dışında belirli güncellemeler mevcut. Onları da vermiş olacağım. Burada besinlerin kimyasal sindirimini iyi bir şekilde özümserseniz eğer ki üniteyi halletmiş olursunuz. Bu ünite yine aynı şekilde birkaç tane üniteyle bağlantılı. E, bu yüzden burada görev alan işte ince bağırsakta hangi yapı varmış, hangi enzimler varmış veyahut da pankreastan ne geliyormuş, ne gelmiyormuş onların tamamını iyi bilmemiz gerekiyor. Tamam. Hadi gelin bakalım başlayalım dersimize. Şimdi bugüne kadar ne sordu? ÖSYM sindirim sistemi ile ilgili bizi çokça ölçtü. Sistemlerin yine en baba kategorisinde yer alan sindirim sistemi özellikle bakın tekrarlıyorum. Karbonhidrat, yağ ve proteinlerin sindirim denklemlerinin bilinmesinin ve öğrenilmesinin zor olmasından dolayı ÖSYM buradan soru göndermeyi seçiyor. Şimdi gelelim buna. Büyük moleküllü besin maddelerinin yapı birimlerine ayrılaraktan hücre zarından geçebilecek hale gelmesine sindirim denmekte. Yani ben büyük bir maddeyi alıyorum ve bunu küçük parçalara ne yapıyorum? E, ayırıyorum. Sindirim fiziksel veyahut da kimyasal şekilde gerçekleşebiliyor. Eğer ki herhangi bir şekilde enzim yoksa ben dişler yardımıyla bu besini daha küçük hale getiriyorsam ve yüzey alanını arttırıyorsam eğer ki bu fiziksel sindirim oluyor. Eğer ki su ve enzimler yardımıyla bu reaksiyon dizisi gerçekleşiyorsa bu ise kimyasal sindirim oluyor. Fiziksel sindirimde bileceğin nokta normal mesela şu A maddesi ise eğer ki bu A maddesi fiziksel sindirim sonucunda A maddesi olaraktan ne yapıyor? Kalıyor. Ama kimyasal sindirimse bu A maddesi ne yapıyor? B maddesine dönüşüyor. Yani reaksiyonda bir değişim söz konusu olmuş oluyor. Ama fiziksel sindirimde ne yapıyorum ben? Dişler yardımıyla sadece yüzey alanını arttırmış oluyorum.
Tabi fiziksel sindirimi bu yüzden ayırmıyoruz ama kimyasal sindirimi ne yapıyoruz? İki şekilde inceliyoruz. Hücre içi sindirimimiz var. Bir de hücre dışı sindirimimiz bulunmakta. İlk başlangıçta hücre içi sindirime bakacağım. Hücre içi sindirimde gördüğünüz gibi besin fagositozla, nerede konuşmuştuk? Birinci kitabımızda konuşmuştuk. Fagositozla besinlerin katı parçacıkları halinde hücre içerisine alınmasıydı. Hücre içerisine alınıyor. Besin kofulu oluşturuluyor. Daha sonrasında lizozom ne yapıyor? Koful zarıyla kaynaşıyor ve sindirim reaksiyonu gerçekleştiriliyor. Atık maddeler ise egzositozla dışarı atılmış oluyor. Hücre içi sindirim bu muhabbet. Peki besin maddeleri fagositoz ya da pinositoz yoluyla. Eğer ki katı madde alınacaksa katı, fagositoz, sıvı madde, büyük sıvı madde alınacaksa pinositozla besin kofulu oluşturuluyor. Besin kofulu lizozom organıyla birleşiyor ve besin maddeleri lizozomdaki enzimlerle yapı birimleri ne yapıyor? Ayrılıyor. Lizozomdaki enzimleri lizozom mu sentezliyordu? Aa, kim sentezliyordu? Ha, ribozom sentezliyordu. Unutmuyorsun, önemli. Sindirim sonucu oluşan yapı birimlerinin koful zarından sitoplazmaya geçmesi ve hücre tarafından kullanılması gerekiyor. Koful içerisindeki atık maddeler ise egzositozda. Egzositoz neydi? Büyük maddeleri hücre dışına atma reaksiyonudur. Egzo dış anlamına gelmekteydi. Hücre zarından ne yapacağız? Dışarı atmış olacağız. Yani burada konu mankeni olaraktan kim var? Çekirdek var. Çünkü burada çekirdek elbette ökaryotlarda gerçekleşen bir şey. Sonuç itibariyle burada fagositoz var veyahut da egzositoz var. Biliyorsunuz prokaryotlarda bunlar yoktu. Çekirdek de bulunmak durumunda neden? Çünkü çekirdek ökaryotlarda bulunmakta. Tamam. Şimdi geldik şuna. Hücre dışı sindirim. Eğer ki ben çok büyük bir maddeyi hücre içerisine alamıyorsam bunu dışarıda sindirip ne yapabilirim? Alabilirim. Bu muhabbet gerçekleşiyor burada da. Besin maddeleri hücre dışına salgılanan enzimlerle sindirildikten sonra hücre dışına ne yapacaktır? Pardon, hücre içine ne yapacaktır? Alınmış olacaktır. Burada çok büyük ne var abi? Besin maddeleri bulunmakta. Bu besin maddelerini ne yapacağım ben? Hücre dışına enzim salgılayaraktan sindirmiş olacağım. Daha sonrasında yapı birimlerine ayrılan hücredeki besin maddeleri ne yapacaktır? Hücre içerisine verilmiş olacaktır. Bakın burada atıyorum polimer maddeler varsa burada ise ne olacaktır? Monomer maddeler olmuş olacaktır. Neden? Polimerler çok büyüktü. Monomerler ise daha küçük maddelerde diyebiliriz. Bakın yine çekirdeğimiz burada bulunmakta mı? Bulunmakta. Çünkü buradaki enzimleri ne yapacaktır? Egzositozda salgılamış olacak. Şimdi tabii aklına şöyle bir şey gelebilir. Hocam saprofitler var. Saprofitler bakteri de olabiliyor mu? Olabiliyor sonuç itibariyle. Peki bunlar hücre dışına egzositoz yapmadan nasıl salgılayacaklar? Bunlar da bakın bir şeyin prokaryotlarda karşılığı yoksa sitoplazmadaki özel proteinler sayesinde bu reaksiyon dizisi gerçekleşir deriz. Bundan dolayı da kendine özgü, özelleşmiş diziler sayesinde buradaki enzimler ne yapacaktır? Hücre dışına salgılanmış olacaktır. Ama prokaryotlarda kesinlikle endositoz veyahut da egzositoz yok. Unutmuyorsun bunu.
Not bir demişiz. Sindirim sonucunda karbohidratlar basit şekerlere, yani çok büyük olanlar nişasta mesela atıyorum. Yağlar gliserol ve yağ asitlerine, yağlar da büyük biliyorsunuz. Bunlar ne yapacaktır? Gliserol ve yağ asitlerine dönüşecek. Proteinler ise ne yapacaktır? Amino asitlere parçalanmış olacaktır. Not iki. Sindirim sonucunda oluşan yapı birimleri aşağıda belirtilen ortak özelliklere sahiptir. Hücre zarından geçebilecek büyüklükte, geçemezse eğer ki ne yapamaz anlamaz arkadaşlar. Hücrelerde enerji kaynaktan kullanılacaktır. Amacımız ne bizim zaten? Bunlardan enerji elde etmektir. Hücrelerin yapımında veyahut da onarımında ne yapacaktır? Görev almış olacaktır. Hücre içi sindirim ve hücre dışı sindirim buydu. Şimdi ise birazcık daha ne yapıyoruz? Olayın cılkını çıkartıyoruz ve sindirim sisteminin bölümlerine geçiş yapıyoruz. Sindirim sisteminin bölümleri önemli. Ağızla başlayacağım, yutakla devam edeceğim, yemek borusuyla devam edeceğim, mide, ince bağırsak, kalın bağırsakla devam etmiş olacağım. Tabi burada e, çok göreceğimiz, şurada benim çok sevdiğim, çok fazla anımını geçtiği muhabbetlere de girmiş olacağız. Safra kesesi, ağzıma sıçan, evet bakın ağzıma sıçan safra kesesinden de bahsetmiş olacağız. Hiç biplemiyorum burayı, e, anlatacağım. Şimdi burada bakın üst kısımda ağızla başlayacağız ama kulak altı tükürük bezi, dil altı tükürük bezi, çene altı tükürük bezimiz bulunmakta. Ağız kısmında özellikle ne olacaktır? Sindirim reaksiyonu gerçekleşecektir. Sonra yutakla devam edeceğiz. Yemek borusuyla devam edeceğiz. Yine midemiz burada bulunmakta arkadaşlar. Karaciğerimiz burada. Safra kesesi karaciğerin hemen alt kısmında bulunmakta. on iki parmak bağırsağı, pankreas. Yine ince bağırsağın enine kolonu bulunmakta. İnen kolonu bulunmakta. Ve aynı şekilde kör bağırsak, kıvrımlı bağırsak ve yükselen kolonda bulunmakta. Apandis de bulunmakta. Rektum ve anüsü de bitirmiş olacağız. Yani şekil olaraktan hiç göndermedi soru. Gönderme ihtimali olabilir. Ama mesela burada karaciğerle safra kesesinin birbiriyle bağlantılı olduğunu biliyor olman gerekiyor. Yani birisi olmazsa diğeri olur mu? Karaciğer olmazsa olmaz da safra kesesi olmazsa şekil A'da görüldüğü gibi hayatta kalabiliyorsunuz. Anlatacağım hepsini. Şimdi gel bakalım buna. Ağızda başlayalım abi. Hangi yapıda neyin gerçekleştiği, yani <clears throat> fiziksel sindirimin, kimyasal sindirimin gerçekleştiğini biliyor olman gerekiyor. Yani burada kimyasal sindirim gerçekleşmez. Burada gerçekleşir, biliyor olman gerekiyor. Besinlerin sindirim sistemine alındığı ilk bölümdür ağız kısmı. Besinler burada bakın hem mekanik yani fiziksel hem de kimyasal sindirime uğratılıyor. O zaman ağızda hem fiziksel sindirim hem de kimyasal sindirim varmış. Ağız boşluğunun iç yüzeyi mukoza adı verilen çok katlı epitelle kaplıdır. Çok katlı epiteli biz daha öncesinde anlatmıştık. Ağızda sindirimle ilgili olaraktan tükürük bezleri, dişler ve dil bulunmakta. O zaman adam size öncül verip sorsa tükürük bezi, dişler ve dil hangisi sindirimde rol oynar dese hepsini alacak mısınız? Elbette alacaksınız.
Dile baktığımızda besinlerin tadının alınmasında, besinlerin ağız içerisinde hareket ettirilmesinde, lokmanın oluşturulmasında ve yutulmasında işlev görüyor. Dili zaten konuştuk daha öncesinde. Ağız boşluğuna alınan besinler kesici, parçalayıcı, öğütücü dişler sayesinde küçük parçalara bölünüyor. Böylece parçalara bölünmüş olan besinlerin toplam yüzey alanı fiziksel olarak arttırılıyor. Yani şurada bir tane ne var abi? Sen gittin yedin böyle bir tane ekmeği, tamam mı? Ekmeği ne yapıyorsun? Küçük parçalara bölüyorsun veyahut da ne yapıyorsun? Yumuşatıyorsun. Yani yüzey alanını ne yapıyorsun? Arttırmış oluyorsun. Bakın burada bir fiziksel sindirim var. Bu ekmek mi ekmek? Bu da mı ekmek? Evet, bu da ekmek. Herhangi bir şekilde kimyasal sindirim var mı burada? Yok. Bunu unutmuyorsun. Önemli bizim için. Tamam mı? Şimdi bir diş morfolojik olaraktan taç, boyun ve kök olmak üzere üç kısımdan meydana geliyor. Dişin dışta kalan görünen kısmına taç deniliyor. Diş etiyle sarılı olan kısmına boyun deniliyor. Çene kemiğiyle olan kısmına ise kök denmekte. Çok önemli mi? Değil arkadaşlar. Ama vermiş mi hep kitabı? Biz de o yüzden verdik. Yine ben aşağıda bir tane şekil göstereceğim zaten. Dişin dıştan içe doğru tabakaları mine, dentin, diş özü, pulpa yani. Mine taç kısmını örtüyor. Mine tabakasının altında kalsiyum, fosfor, flor bulunuyor. Mine sert ve dayanıklı bir tabakadır ve dişe parlaklık veriyor. Yani dişleri fırçalamazsan eğer ki veyahut da çok fazla e, sigara içen insanlarda ne olacaktır? Diş etleri ve aynı şekilde buradaki taş ne olacak? Çok fazla böyle kararmış olacaktır. Minenin altındaki kemik tabaka dentindir. Pulpa ise en içte bulunan sinir ve kan damarlarının bulunduğu kısım. O zaman mine, daha sonrasında dentin, daha sonrasında pulpa şeklinde gidiyor. Şimdi bakın burada en şu kısma, yani şurada göstermiş olduğumuz kısma taç diyoruz. Daha sonrasında boyun kısmı bulunmakta. Boyun kısmı. Daha sonrasında kök kısmı var. Şimdi kök kısmı takdir edersin ki kimle bağlantılı olacaktır? Sinirle bağlantılı olmuş olacaktır. Neden? Bir ağacın kökleri gibi düşün bunu. Ne yapacak? Sinirle bağlantılı olmuş olacak. Dentin kısmımız bulunmakta şu kısımda. Diş etimiz burada bulunmakta. Kök kanalımız var. Yine kan damarları ve çene kemiği ve kök ucumuz da burada bulunmakta. Bunun en dıştaki kısmına ise ne diyeceğiz arkadaşlar? Mine demiş olacağız. Tamam mı? Mine. Unutmuyoruz. Önemli bu kısımlar. Yani unutmuyoruzdan kastım şu. Şematik olaraktan bilsen yeterli. Ama dışta kalan kısmına taç, orta kalan kısmına boyun, iç kısmına ise kök dendiğini bilmekte fayda var. Tamam mı? Olay bu. Gördüğünüz üzere bu şekilde bağlantı. Şeye geleceğim bu arada. Yani tükürük muhabbetine daha sonrasında geleceğim. Şu anda ona girmiyorum. Yutağa gelelim.
Ağızı toparlarsam eğer ki tükürük bezleri var. Dişlerimiz bulunmakta, dillerimiz bulunmakta ve bunlar ne olacaktır? Ee, sindirimde rol oynayacaktır. Ama burada esas kimyasal sindirimi kim gerçekleştirecektir? Tükürükte bulunan amilaz enzimi gerçekleştirecektir. Birazdan anlatacağım. Yutak. Ağız ve burun boşlukları yemek ve soluk borusunun açıldığı boşluğa yutak denmekte. Yutak solunum ve yutma arasında görevli. Yutkunma sırasında solunum borusunun üst bölgesinde e, hareketleriyle oluşturan yutma refleksi lokmayı yemek borusunun girişine yönelterekten yutulmasını sağlıyor. Şimdi sen yutkunduğun zaman soluk borusu kapanıyor. Yani iki tane boru düşünmüş olun, tamam mı? Şöyle, nerede lan kalem? Heh, şu. İki tane boru düşünmüş olun, tamam mı? Şöyle bakın şu şekilde. Bunlardan bir tanesi yemek borusu olsun, bir tanesi de soluk borusu olsun. Şimdi burada ben yemek yerken ne olmuş olması lazım? Yemek borusunun açık olmuş olması lazım. Bunun kapanması lazım. Nefes alırken ise ne olacaktır? Bu açık olacaktır, bu kapanmış olacaktır. Herhangi bir şekilde istemsiz şekilde gerçekleşir bu. Ben mesela su içiyorum. Su soluk borusuna giderse soluk borusunun bağlantılı olmuş olduğu akciğerlere iner. İnmez aslında yani. İnmeye çalışır. Vücut da refleks olaraktan ne yapacaktır? Sizi öksürtmeye çalışacaktır. Bir damla bile su gitmeyecektir akciğere. Tamam mı? Yani oraya su kaçması mümkün değil. Öksürtecek böyle lan geberiyorum öksürmekten dersin ya, o muhabbet işte. Epiglottis yani gırtlak kapağı denilen yapı ise yutma esnasında soluk borusunu kapataraktan besinlerin buraya geçmesini ne yapacaktır? Önleyecektir. Çünkü besin bölgesi değil bu kısım arkadaşlar. Tamam mı? Şöyle yukarı aldım. Bakın. Yutak kısmımız hemen ağız kısmından sonraki kısım epiglottis yani gırtlak kapağımız, diğer ismi epiglottistir. Daha sonrasında yemek borumuz ve soluk borumuz. Bakın yemek borusu ve soluk borusu dikkat ederseniz aynı bölgede bulunmakta ve birisi diğerinin üzerine ne yapacaktır? Kapatacaktır. Kim? Epiglottis bu hareketi yapmış olacak. Yutakta bir e, besin ilerleme durumu söz konusudur. Herhangi bir şekilde burada sindirim reaksiyonları ne yapmayacaktır? Gerçekleşmeyecektir. Yemek borusu yani diğer ismine özofagus, yutakla mide arasında bulunan yaklaşık yirmi beş santim uzunluğunda ve iki santim çapında bir organ. Kimse size bunu sormayacak tabii. Ağızda kısmen sindirilen besinlerin mideye ulaşmasını sağlayan yemek borusunda sindirim gerçekleşmez. Şimdi sindirimde bazı yapılar konu mankenidir. Yemek borusu da bunlardan bir tanesi, yutak da bunlardan bir tanesi. Bunların görevi ne kardeşim? Ağızdaki besini mideye aktarmak. Yemek borusunun ağıza yakın olan üst bölgesinde çizgili kaslar, burası önemli yalnız. Bakın ağıza yakın bölgesinde çizgili kaslar, geri kalan kısımda ise düz kaslar bulunur. Adam size bir öncülde yemek borusunda hem çizgili kas hem de düz kas bulunur derse doğru mu alacaksınız? Evet, doğru alacaksınız. Düz kasların kasılıp gevşemesiyle oluşan dalga hareketleri yani peristaltik hareketler sayesinde lokmalar ağızdan mideye doğru ne yapacaktır? E, iletilmiş olacaktır.
O zaman yutkunma istemli başlar. Bu yüzden çizgili kaslar ilk başlangıçta vardır. Sonrasında ise refleks olaraktan ne yapacak? Devam etmiş olacak. Bakın yemek borusu ve düz kasların kasılması. Niye peki hocam çizgili kaslar kasılmıyor? Benim kontrolümde değil çünkü bu reaksiyon dizisi. Peristaltik hareketle çizgili kaslar gerçekleştiremez. Düz kaslar gerçekleştirebilir bu yüzden. Buradan ben elmayı yiyorum. Elmayı yedikten sonra yemek borusundan geçecek ve ne yapacaktır? Mideye gelmiş olacaktır. Peristaltik hareketinde şematik olaraktan bu versiyonunu görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi kasılıp gevşeme hareketi gerçekleştirmiş oluyor. Geldik mideye. Sindirimle alakalı en önemli olan organdır kendisi. Karın boşluğunun sol üst tarafında diyaframın hemen altında yer alan mide, besinlerin geçici olaraktan depo edildiği, dikkat ağızda olduğu gibi fiziksel ve kimyasal sindirimin gerçekleştiği yer. B on iki vitamin emilimi için gerekli olan kimyasalı intrinsik faktörü üretiyor. Mide üst tarafta yemek borusuna, alt tarafta ise ince bağırsağa bağlıdır. Şöyle bir tane ne aldım? Mide aldım, tamam mı? Şu kısımdan, şu kısımdan yemek borusuna bağlı. Bu kısımdan ise neye bağlı? İnce bağırsağa bağlıdır arkadaşlar. Tamam mı? Tabi burada neler var? Kapakçıklar bulunmakta. Midenin yemek borusuyla bağlantı yerinde mide ağzı, kardiya şurada. Diğer tarafta ise mide kapısı, yani ince bağırsaktaki mide kapısı, pilor denilen kapakçıklar bulunur. Kardiya ve pilor. Bunlar sfinkterler, yani büzgen kaslar diye adlandırılıyor. Sfinkterlerin açılıp kapanması da mideye besin maddelerinin giriş çıkışı için izin veriliyor. Şu kapakçıklarda, özellikle kardiyada bir sıkıntı meydana gelirse senin yemek borun yanmaya başlar. Niye? Bunun içerisi birazdan bahsedeceğim üzere asitle dolu olduğu için, hidroklorik asitle. Biz bu duruma reflü diyoruz, tamam mı? Reflü. Unutmuyorsun. Peki. Midenin en dış kısmında bağ dokusu bulunmakta. Bağ doku ne, ne için vardır sizce? Koruma görevi gütmek için bulunmakta elbette. Bağ dokunun üzerine ise periton adı verilen karın zarı örtmekte. Bu zarın salgıladığı sıvı mide ve bağırsakların dıştan kaygan olmasını sağlar ve sürtünmeden dolayı organların birbirine zarar vermesini ne yapacaktır? Ee, önlemiş olacaktır. Yani sürtünmeye karşı koruyucu etki yapmış oluyor diyebilir miyiz? Elbette diyebiliriz. Şuraya geldim. Bağ dokusunun hemen altında enine, boyuna, çapraz olarak yerleşmiş düz kaslar bulunmakta. Ha. O zaman mide kısmında ne varmış? Düz kaslar bulunmaktaymış. Bunlar enine olabilir, boyuna olabilir veyahut da çapraz olabilir. Bu kaslar kasılıp gevşeyerekten mide içerisindeki besinlerin nesini? Mekanik sindirimini gerçekleştirir. Ortamda enzim yoksa eğer ki o zaman kimyasal sindirim ne yapmayacaktır? Gerçekleştirmeyecektir.
Dikkat! Midede hidroklorik asit salgılanmaz. Bazı bez hücreleri parietal hücrelerde hidrojen ve klor iyonlarını mide boşluğuna ayrı ayrı salgılar. Bu iyonların mide boşluğunda birleşmesiyle hidroklorik asit ne yapacaktır? Oluşmuş olacaktır. O zaman midede direkt olaraktan hop ben hidroklorik asit salgılayayım muhabbeti oluyor mu? Olmuyormuş. Bunlar nereden gelecekmiş? Parietal hücrelerin hidrojen ve klor salgılanması ve midenin bunları birleştirmesiyle ne yapacaktır? Açığa çıkmış olacaktır. Peritonumuz bulunmakta burada. Yemek borumuz biliyorsunuz ne demiştik size? E, mideyle bağlantılıydı. Burada bakın kapımız bulunmakta. Mide ağzımız yani kardiyemiz bulunmakta. Fundus kısmımız bulunmakta. Enine, boyuna ve çapraz kas tabakamız bulunmakta. İnce bağırsakla birleşmiş olduğu yerde pilor bölgesi var. Midenin mukozası bulunmakta ve on iki parmak bağırsağı bulunmakta. Böyle bir yapı ne yapıyor? Sergilemiş oluyor. Tabi burada ne var bir de? Bağ dokusu bulunmakta. Bağ dokusu. Gel abi devam. Besinlerin görünmesi, kokusunun alınması ve mide mukozası temas etmesi mide öz suyunun salgılanmasını uyarıyor. Mideyi uyarıcı olaraktan vagus siniri etkili. Vagus siniri. Mide ayrıca gastrin adı verilen hormonu da salgılıyor. Şimdi midenin en önemli hormonudur gastrin hormonu. Zaten çok fazla kişice biliniyor bu hormon. Burada yalnız mide öz suyu önemli arkadaşlar. Mide öz suyu ne halta yarıyor? Bu önemli. Onu da anlatacağız şimdi. Mide bezinden kana salgılanan gastrin hormonu kan dolaşımında tekrar mideye ulaşır. Mide duvarındaki salgı yapan hücre uyaraktan mide öz suyunu salgılatır. Ha. Şimdi babacığım, midenin o zaman kendine özgü bir suyu bulunmakta. Bu suyu salgılatan kimmiş? Midenin yine kendi üretmiş olduğu gastrin hormonuymuş. Unutmuyorsun, önemli. Mide içine salgılanan hidroklorik asit mide öz suyunun pH'ini iki civarında tutmasını sağlar diyor. Şimdi hidroklorik asit nasıl bir asit? Kimyadan biliyorsun sen. Kuvvetli bir asit. Bu yüzden pH'i ne yapacaktır? iki civarında olmuş olacaktır. Peki kardeşim, burada midenin içerisinde çok asidik bir madde var mı? Var. Bu nasıl korunuyor abi burada? Çünkü mukus tabakası bulunmakta. Kaygan bir mukus tabakası da ne yapacaktır? Midenin içi astarlanmış olacaktır. Mide duvarından salgılanan mukus, mide mukozasının yüzeyini kaptıraraktan asidik mide suyundan mukozanın zarar görmesini ne yapacaktır? Engellemiş olacaktır. Ancak alkol ve aşırı asitli gıdalar mukozanın tahribine yol açıyor. Yani sen sürekli alkol alıyorsun. Sürekli böyle asitli içecekler içiyorsun. Ne yapıyorsun abi? Aslında kendine zarar vermiş oluyorsun. Bu ilk başlangıçta açığa çıkmıyor. otuzlu, kırklı, elli yaşlara geldiğin zaman ağzına bir daha koyamıyorsun ondan sonrasında. Her şeyin fazlası zarar arkadaşlar.
Midede mekanik ve kimyasal sindirim sonucu bulamaç haline gelmiş asitli besin maddeleri yani kimus denilen madde ince bağırsağa aktarılır. Şimdi iki tane kavram vereceğim. Bunlardan bir tanesi kimus, bir tanesi ise kilus arkadaşlar, tamam mı? Bunun mide için olanı, bakın mide için olanı kimustur, tamam mı? Yani ben ağızdan aldım, köfte ekmek yiyorum abi. Köfte ekmeği ağızdan aldım. Aldıktan sonrasında bu mideye geldi. Midede ne yapıldı? Muamele işlemi gerçekleştirildi. İşte mekanik sindirim ve kimyasal sindirim reaksiyonları gerçekleştirildi. Biz buna kimus diyoruz. Bakın midede ise kimus olacak, tamam mı? Kimus neye geçecek? İnce bağırsağa geçmiş olacak. Zaten bağlantılı olmuş olduğu yer burası. Mide öz suyunun salgılanmasını görüyorsunuz burada ve gastrik bezleri de burada gözlemliyorsunuz. Zaten gastrin hormonu da bu şekilde salgılanmış oluyor. Yani gastrin hormonu kimi uyaracaktır? Mide öz suyunun salgılanmasını uyarmış olacaktır. Şöyle yapalım bakalım bir de. Evet. Şimdi ince bağırsağa bir sonraki dersinde geçeyim. Çünkü yirmi iki dakika olmuş. Çok fazla böyle derslerin çok fazlaca dakika sürmesini istemiyorum. Çünkü dikkatiniz dağılıyor. Bir sonraki dersinde ince bağırsağa geçeyim. Ondan sonrasında ise ne yapalım? Sindirim sistemimize devam etmiş olalım. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakınız efendim.